Uzman Coin'den herkese merhaba. Bugün 30 Kasım Çarşamba. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. FTX'in kurucusu Sam Bankman-Fried yeni açıklamalarla gündeme geldi. Bankman-Fried verdiği son röportajda iflas başvurusu yaptığı için pişman olduğunu söyledi. Eski CEO, "İflas başvurusu yaptığım için bu salağı suçlayabilirsiniz. Sadece hayır demeliydim. Yapılacak en doğru şey başvurmamaktı. Şu anda bunu iptal etmek için her şeyimi verirdim. İflas başvurusunda bulunmamış olsaydım şu anda FTX'te para çekme işlemleri devam ediyor olacaktı." dedi. Bankman-Fried ayrıca FTX global kullanıcılarının 1 dolar başına 25 sent civarında geri ödeme alabileceklerini iddia etti. Coinbase'in cüzdan uygulaması Coinbase Wallet 4 kripto parada desteği sonlandırıyor. Buna göre cüzdan BCH, ETC, XLM ve XRP'yi artık desteklemeyecek. Karar 5 Aralık'tan itibaren geçerli olacak. Açıklamada bu kararın ilgili kripto para ve ağların kullanımının az olması nedeniyle alındığı belirtildi. Tron'un kurucusu Justin Sun, Tron Network, Huobi ve Dominik Cumhuriyeti arasında bir ortaklık kurulmasını sağladı. Bu ortaklık kapsamında Tron ağında dünyanın ilk ulusal token olarak adlandırılan DMC Coin çıkarılacak. Konuya ilişkin açıklamada bu proje bir devlet tarafından resmi olarak yetkilendirilmiş ilk dijital token ihracıdır ve sanal varlık endüstrisini yeni bir alana taşıyacaktır denildi. Dünyaca ünlü fon yöneticisi Mark Mobius, Bitcoin'de 10.000 doları bekliyor. Para sihirbazı lakabıyla bilinen Mobius, 10.000 dolar beklentisine rağmen Bitcoin'in ayakta kalmasına şaşırdığını da söyledi. Mobius, kripto ona hala inanan birçok yatırımcı olduğu için vazgeçilmez olacak. Ancak FTX olayına rağmen Bitcoin fiyatının ayakta kalması şaşırtıcı şeklinde konuştu.